Arkadaşlar Aydın Yayınları'nın A Y T denemelerinden güzel bir trigonometri sorusuna beraber bakalım. Işığın boşluktaki yayılma hızının madde içindeki yayılma hızına oranla ışığın kırılma indisi denir. Saydam bir maddeden ışığın geçişi esnasında ışığın kırılma indisi n olmak üzere n gösterilen formül olarak hesaplanmakta. Işığın kırılma indisini hesaplamak için genellikle üçgen prizmalar kullanılmaktadır. Verilen modelde alfa ve teta hangi açılara karşılık geldiği gösterilmektedir. Hava kırılma indisi birdir. Hava ortamında alfa iki pi bölü üç radyan olacak şekilde bir prizmada ölçüm yapılıyor. Bu teta değeri için tanjant teta'nın eşiti e, kaçtır diye sorulmuş bize. Yukarıda verilen formül ışığın kırılma indisini hesaplayan formüldür. Bakın ışığın kırılma indisi n olmak üzere şu formül ile kırılma indisini hesaplıyoruz. Geldiği ortamdaki kırılma indisi. Havanın kırılma indisi birmiş. E, bu soru için havadan gelen ışık kırılma indisi bir olacağı için formülü kullanarak şu düzenlemeyi yapalım. Yani n bizim için bir olacak. bir eşittir sinüs teta bölü iki artı alfa bölü iki. Şimdi alfa açısını iki pi bölü üç olarak vermiş. Biz alfa bölü iki açısını yazacağız oraya. Dolayısıyla bunu ikiye böldüğümüz zaman ikiler sadeleşecek. Pi bölü üç olacak. Yani alfa bölü iki açısı yerine pi bölü üç yazacağım. Teta bölü iki artı pi bölü üç bölü sinüs teta bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak sinüs teta bölü iki artı pi bölü üç eşit olmalıdır sinüs teta bölü ikiye. Burada bakın sinüs teta bölü iki artı pi bölü üç, yani sinüs a artı b gibi sinüs toplam formülünün açılımı var aslında. Biz o açılımı yaparsak sinüs teta bölü iki çarpı kosinüs pi bölü üç artı sinüs pi bölü üç çarpı kosinüs teta bölü iki diye açıyorduk. Eşitmiş sinüs teta bölü iki. Kosinüs pi bölü üçün ki altmış derecedir pi bölü üç. Kosinüs altmış bir bölü ikidir. Burada da sinüs altmış, o da kök üç bölü ikidir. Düzenlerseniz bir bölü iki çarpı sinüs teta bölü iki artı kök üç bölü iki çarpı kosinüs teta bölü iki eşittir sinüs teta bölü iki olur. Burada da sinüs teta bölü iki var. Bu bir bölü iki sinüs teta bölü ikiyi diğer tarafa alırsanız sağ tarafta bir bölü iki sinüs teta bölü iki kalır. Sol tarafta ise kök üç bölü iki çarpı kosinüs teta bölü iki. Buradaki ikiler sadeleşir, paydadaki ikiler. Burada kök üç çarpı kosinüs teta bölü iki ve e, sinüs teta bölü iki ifadeleri kalır. Yani son durumda kök üç çarpı sinüs Teta bölü iki eşit sinüs teta bölü iki. Tanjant teta sorulmuştu bize. Biz burada, pardon şurası kosinüs, yanlış yazdım. Kosinüs teta bölü iki. Her tarafı kos teta bölü ikiye bölersek burada kök üç kalacak. Kök üç eşittir sinüs teta bölü iki bölü kosinüs teta bölü iki. Bu aslında tanjant teta bölü iki demektir. O zaman tanjant teta bölü iki eşittir kök üç. Biz tanjant teta bölü ikinin kök üç değerini aldığını bulduk. Bize tanjant teta sorulmuş. Bundan sonra iki türlü şekilde yapabilirsiniz. Ya da artık aklınıza hangisi gelirse o esnada o şekilde çözüme devam edebilirsiniz. Mesela birincisi teta bölü ikinin tanjant teta bölü ikinin kök üç olduğu açı değeri kaçtır? altmıştır. Yani teta bölü iki açısının altmış derece olması lazım. Buradan teta açısının yüz yirmi derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Ee, o zaman tanjant yüz yirmi isteniyor demektir sizden. Tanjant yüz yirmi de tanjant teta'yı verecektir size. Tanjant yüz yirmi değerinin eksi kök üç olduğunu bulabilirsiniz. Ya da yarım açı, tanjantın yarım açı formülünden şöyle yapabilirsiniz. Tanjant teta'nın iki tanjant teta bölü iki bölü bir eksi tanjant kare teta bölü iki ile bulunabileceğini bilmeniz lazım. Tanjantın yarım açı formülü. Bu da eşittir o zaman tanjant teta iki tanjant teta bölü iki yani iki kök üç bölü bir eksi tanjant teta bölü ikinin karesi. E, bunun karesi de üç olacak. Son durumda iki kök üç bölü eksi iki bulursunuz. Bunun da sadeleşmesi durumunda cevap yine eksi kök üç bulunacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olur. Umarım anlaşılmıştır. İyi çalışmalar diliyorum. Şekilde gördüğünüz soruda bir birim çember verilmiş ve bu birim çemberin e, üzerindeki C, D, B ve A noktaları verilmiş. Bunlarla ilgili O E uzunluğunun C E uzunluğuna dik, B C yayının C D yayına eşit, C O A e, açısının ölçüsünün de alfa derece olduğu verilmiş. Buna göre A E uzunluğunun alfa türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bu şekil biraz daha net görünsün diye büyütelim. Biz biliyoruz ki bu bir birim çember. Birim çemberin merkezi O noktası. Aynı yayları gören merkez açıların birbirine eşit olması gerektiğini biliyoruz. Buradaki alfa açısı C D yayını, buradaki açı ise B C yayını görüyor. Bunlar birbirine, yaylar birbirine eşit olduğu için merkez açılar da birbirine eşit olmalı. Yani burası alfa olacak. E, çeyrek çember olduğu için burası tamamı doksan derece. O zaman buradaki D O E açısına da doksan eksi iki alfalık bir açı kalır diyebiliriz. Biz A noktasının E noktası ve O noktası ile bir dik üçgen oluşturduğunu görebiliriz bakın. Bize A E uzunluğunun alfa cinsinden değeri sorulmuştu. A E uzunluğunun alfa cinsinden değeri. Ona ulaşabilmek için buradaki alfa açılarını ve buradaki doksan eksi iki alfayı kullanalım. Birim çemberin şuradaki doksan eksi iki alfa açısının birim çembere değdiği buradaki D noktası X bileşeni ve Y bileşeni vardır. X ekseni bizim için kosinüs ekseni demektir. Y ekseni bizim için sinüs ekseni demektir. O zaman buradaki uzunluk Y'deki uzunluğu vereceği için sinüs doksan eksi iki alfa uzunluğudur diyebilirim bu uzunluğa. Sinüs doksan eksi iki alfa. Aynı şekildeki O ve buradaki diyelim ki bu nokta K noktası olsun. O K uzunluğu ise yani bunun tamamı komşusu olduğu için ve kosinüs eksenini de temsil ettiği için burası öyle de düşünebilirsiniz. O K uzunluğu kosinüs doksan eksi iki alfayı temsil edecektir. Kosinüs doksan eksi iki alfa. Şimdi C noktasını düşünecek olursanız e, buradaki açı, yani C noktasına çizdiğiniz e, açının uzunluğu doksan eksi alfa ile alfayı toplarsanız tamamı doksan eksi alfa olur. doksan eksi iki alfa, alfa ile alfanın toplamı. Buradaki bütün açı doksan eksi alfa olacak. doksan eksi alfa C noktasına birim çembere değiyor. C noktasına değdiği için buradaki sinüs eksenine paralel. O zaman şu C E uzunluğuna, ki o da şuraya denk gelecektir, sinüs doksan eksi alfa diyebiliriz. Sinüs doksan eksi alfa diyebiliriz. Aynı şekilde buradaki doksan eksi alfaya komşu olan O E uzunluğuna ise komşu ve kosinüs ekseni temsil ettiği için de şu O E uzunluğuna kosinüs doksan eksi alfa diyebiliriz. Şimdi bakın burada bir e, Thales teoremi oluşmuş oldu. Benzerlik buradaki A E ile D K birbirine paralel olduğu için bir benzerlik oluştu. Buradaki O E uzunluğunun O K'ya oranı A E'nin tamamına oranına eşittir diyebiliyoruz. Şöyle onu tekrar şurada denklemi oluşturalım. Bakın buradaki uzunluğun, ki burası kosinüs doksan eksi alfaydı. Kosinüs doksan eksi alfa bölü tüm uzunluk kosinüs doksan eksi iki alfaydı. Eşit olmalı. Buradaki A E uzunluğunun, ki bunu arıyoruz zaten, D K uzunluğuna oranı. D K uzunluğunu az önce bulmuştuk. Sinüs doksan eksi iki alfa diye. Sinüs doksan eksi iki alfa. Gerekli düzenlemeleri yaparsak, yani doksan dereceden büyük açıların trigonometrik oranları düşünecek olursak doksanda isim değişecek. doksan eksi iki eksi alfa birinci bölgede olduğu için burası sinüs alfa olacak. Ya da toplamları doksan olan açıların sinüsle kosinüsleri birbirine eşittirden de yapabilirsiniz. Sinüs alfa bölü Bu açı kosinüs doksan eksi iki alfa. Kosinüs doksanda isim değişecek. Sinüs olacak. doksan eksi iki alfa birinci bölgede kosinüs pozitif olduğu için artı sinüs iki alfa eşit olmalıdır. A E uzunluğu bölü. Aynı şekilde sinüs doksan eksi iki alfa doksanda isim değişecek. Kosinüs olacak. Burası birinci bölgedeki bir açı olduğu için birinci bölgede sinüs pozitif. O zaman burası da pozitif olacak. Kosinüs iki alfa. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak A E uzunluğu çarpı sinüs iki alfa eşit olmalıdır. Sinüs alfa çarpı kosinüs iki alfaya. A E'yi yalnız başına bırakalım çünkü bunun alfa cinsinden değerini istiyoruz. Sinüs alfa çarpı kosinüs iki alfa bölü her tarafı sinüs iki alfaya böleceğim. Sinüs iki alfa yarım açı formüllerinden iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa olarak yazılabilir. Buradaki sinüs alfalar sadeleşirse geriye kosinüs iki alfa bölü aşağıda da iki kosinüs alfa değeri kalır. Yani cevabımız kosinüs iki alfa bölü iki kosinüs alfa, yani D şıkkı olur.